Merhaba arkadaşlar. Videoya başlamadan önce sizden küçük bir ricam olacak. Yakında 100.000 abone olacağız ve 100.000 aboneye özel hem yüzümü hem de soru cevap videosu yapmayı düşünüyorum. Eğer bana sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Hadi o zaman videoya geçelim. İyi seyirler. Atacağım atacağım,
Evet,
Hayır, hayır, hayır,
geliyor geliyor geliyor, atacağım atacağım.
annemle markete gitmiştik. İstediğim oyuncak.
Masanın üstüne çıkma ya.
Ama bana almadı. Ben bana gördüm.
Susun! Hepinizi yazacağım tahtaya.
Bana aldım, gördüm.
Kere hayır, üstünde pembe olsa bence çok iğrenç bir renk.
Ama bayağı uzun sürdü. Zaten bayağı
Oh, öğretmen gelmedi.
Neden giymiyorsun? Ya ben de gördüm.
Yanımda iPad'im de yok.
Gördüm.
Fortnite oynayamam.
Bir oyuncak aldı.
En iyisi uyuyayım ben. Yastığım nerede? Ha, şurada olacaktı.
Benekler var. İğrenç, nefret ederim. Ya bana çarpsaydı sana çok kötü kızardım.
Hop. Ah.
Kıyafetler giyebilirdik.
Uyuyamazsın sınıfta. Senin adını da yazacağım pisi.
Bir daha sakın sana attığını görmeyeyim.
İstemiyorum. İğrenç.
Niye bu sınıfta bu kadar gürültü var? Pisi pisi. Öğretmen geldi pisi. Hı. Ha. Bu kargaşa ne ya? Öğretmeniniz nerede sizin?
Hocam daha kemik öğretmen gelmedi.
Kemik öğretmen hangi dersinize giriyor bakayım? İngilizce. Peki ben hemen gidip birine haber vereceğim. Çok ses yapmayın. Diğer sınıflar hala derste. Sen ne yapıyorsun burada oğlum? Hocam ben aslında sınıf başkanıyım. Ben gidiyorum, birine haber vereceğim. Sesiniz çıkmasın. İyi ki kemik öğretmen bizim öğretmenimiz. Baksanıza, bu öğretmen çok korkunç.
Hoca konuşma yok dedi. Duymadın mı Raskal? Hemen seni de yazacağım.
Pekala, kaç yıldır öğretmenlik yapıyorsunuz acaba? 4 yıldır. Peki. Girebilirsiniz. Müdür bey. Aa, meşgul müydünüz? Ben başka zamanda gelebilirim istiyorsanız. Kısaysa hemen söyleyebilirsin. Aa, evet kısa. 4D sınıfındaki öğretmen bugün gelmemiş okula. Kemik öğretmen mi? Aa, bize e-mail atmıştı dün. Evet, gelmeyecekti bugün okula. Müdür bey, şu anda sınıfta yardımcı bir öğretmen yok. O yüzden çocuklar çok ses çıkarıyor ve diğer sınıflar rahatsız oluyor. Allah Allah. Yardımcı öğretmenler nerede? Bugün iki öğretmen daha yokmuş. O sınıflardalar muhtemelen. Ay bu çok kötü oldu. Ne yapacağız? Fancy Hanım, sizden küçük bir şey isteyebilir miyim? Elbette. Her zaman. Biliyorum işe çarşamba günü başlayacaksınız ama şu anda bir sınıf tamamen boş. Yani sorumlu bir öğretmen yok. Bir günlük kısa bir süreliğine o sınıfa gitseniz olur mu? Zaten 20 dakikası gitmiş sanırım, değil mi? Geçti. Hı, evet geçti. Hı hı. Hiç sorun olmaz. Tabii ki de giderim. Ders İngilizce demiştiniz değil mi?
Harika. Zaten İngilizcem de iyidir. Gerçekten çok teşekkür ederiz Fancy Hanım. Siz götürürsünüz değil mi onu Kahve Bey? Evet evet, ben sınıfa kadar size eşlik ederim. Şöyle buyurun. Harika.
Konuşmayın dedi hoca.
Şşş, sessizlik. Gelebilirsiniz hocam. Merhabalar. Wow. Gerisini size bırakıyorum hocam. İyi dersler.
Öğretmenim, bütün konuşanlar tahtada. Onlara ceza verebilirsiniz.
Bu sınıf ne kadar kötü kokuyor.
Terdir hocam. Buradaki öğrenciler çok yaramazlık yapıyor.
Yok yok. Ay, senden geliyormuş. <laughs> Sessizlik. Parfümüm var. Dur sana biraz parfümümden sıkayım. Tabii sen erkeksin ama ne olacak? İhtiyacın var belli ki. Kendine biraz çeki düzen ver. Bu ne oğlum? Ne biçim kokuyorsun? Banyo yapmıyor musun sen? <laughs> İşin gücün ders çalışmak herhalde. Her neyse. Alayım parfümü. Ay biraz da kendime sıkayım. Çok güzel kokuyor. Siz nasıl isterseniz. Pekala. En son ne öğreniyordunuz bakalım? Bu dersin İngilizce olduğunu biliyorum ama.
İngilizce sınıf kurallarını öğreniyorduk öğretmenim.
Ha, ne sıkıcı. Bu oda da biraz sıkıcı aslında. Öğretmeniniz hiç süslemedi mi bu odayı?
Bence bayağı süslü burası hocam.
Yok yok, bir şeyler eksik gibi. Ne bileyim böyle. Dantel. Aynen aynen, dantel lazım. Aa, benim çantamda biraz vardı. Hepinizin sırasında bir tane dantel koyacağım. Dantel mi? Evet, bir sorun mu var? Yok gibi gözüküyor. Sen sınıf başkanısın sanırım. Gel buraya bana yardım et çocuğum.
Siz nasıl isterseniz öğretmenim.
Elindeki tebeşiri de bir bırak. Allah Allah. Affedersiniz öğretmenim.
Yok yok, olmamış olmamış, azıcık daha lazım. Çocuğum, koltuk altlarını göster bakayım bana. Peki öğretmenim. <sighs> Pekala. Ah, elimde sadece bir tane dantel varmış. Ay, çocuğum sen oturabilirsin. Bunu da en iyisi sıramın üstüne koyayım ben. Harika oldu. Şimdi ne yapacağız? Ne öğreniyoruz demiştiniz? Ha hatırladım. İngilizce sınıf kuralları diye bir şey demiştiniz. Ay ne sıkıcı. Kusacağım. Aa, bir dakika. Romeo ve Juliet yapalım mı? Romeo ve Juliet ne? Hah, nasıl yani? Romeo ve Juliet'in ne olduğunu bilmiyor musunuz siz? Ah, inanmıyorum. Gençlik nereye gidiyor? Shakespeare'ın çok önemli eserlerinden biri. Shakespeare mı? O ne be? Çok önemli bir yazar. Shakespeare. Shakespeare değil. Her neyse. Diyorum ki acaba küçük bir tiyatro mu yapsak aramızda? Ama tabii ki İngilizce. Sonuçta dersimiz İngilizce. Nasıl fikir?
Evet yapalım hocam. Tiyatroyu çok severim.
Harika. O zaman burada yaparız. Sınıfın önünde yaparız tiyatroyu. Sırayı çekmek lazım sanırım. Ay ama sırayı da hiç elleyesim yok vallahi. İğrenç. Yanımda peçetemi de getirmedim. Ne yapacağım? Sen gel buraya bakayım.
Aa, ben mi?
Yok yok dedem.
Sen diyor akılsız.
Ha. Masayı şöyle kenara koysana oğlum.
Peki öğretmenim.
Pekala, o zaman tiyatroya başlayabiliriz. Ama ondan önce... Vallahi leş gibi kokuyor biri bu sınıfta. Baykuş zannetmiştim ama o da değil. Rezil, rezil. Allah Allah, en iyisi her tarafa parfüm sıkmak. Harika. Hadi başlayalım o zaman tiyatroya. Kim Juliet olmak ister?
Ben olabilirim öğretmenim. Gel tahtaya. Peki kim Romeo olmak ister? Ay. Neyse ben seçerim. Heh, sen şuradaki. Gel buraya.
Hoca beni mi dedi?
Bilmem ki, kafasıyla gösterdi. O zaman ben gideyim. Benim sanırım. Ay yok yok sen değil. Ben senin renklerini pek fazla beğenmedim. Alınma canım. Sen değil, senin arkandaki maymun miniş. Tabii öğretmenim. <laughs> Of. Harika. Romeo ve Juliet'imiz burada. O zaman başla. Sen arkadaki uyuyor mu? Terbiyesiz. Kaldır şunu bakayım. Pisi, pisi. Öğretmen sana diyor. Pisi. Ne oldu?
Öğretmen.
Öğretmen mi? Efendim öğretmenim. Sen kıza benziyorsun. Sen Juliet olacaksın. Uyumanı istemiyorum sınıfta.
Ben Juliet olmayacak mıyım?
Sen de köpek olursun.
Köpek mi?
O zaman başlayabiliriz ama ondan önce tiyatro kostümsüz yapılmaz ki. Sınıfta kostüm var mı?
Tiyatro sınıfında var hocam.
Harika. Siz üçünüz benimle gelin. Gelebilirsiniz.
Oh.
<laughs> Pisi mi o? Pekala, şimdi ben size senaryoları vereceğim ve başlayacağız.
Romeo, Romeo, wherefore art thou Romeo?
Hayır hayır, öyle yapılmayacak. Romeo, Romeo, wherefore art thou Romeo gibi olacak.
Romeo, Romeo, wherefore art thou Romeo?
Shall I hear more? Shall I speak of? Hayır, yanlış okudun oğlum. Tekrardan.
Shall I want more? Shall I speak more of this? Refuse thy name, refuse thy father. Have, have. I take thee at thy name. Have, have.
Mükemmel. Devam.
<sighs> Fortnite, ay, <clears throat> Romeo.
Devam. Kapı çaldı öğretmenim. Heh. Gir. Ama kötü kokuyorsan girme. Ve tarzın yoksa da girme.
Ne?
Merhaba.
Kemik öğretmenim.
<laughs> Geç kaldığım için çok özür dilerim çocuklar. Siz... Merhaba. Tüylerinizi taramıyor musunuz? <laughs> Taramanız lazım. Baksanıza. Siz yardımcı öğretmen misiniz? Ha evet yardımcı öğretmen. Aslında tam yardımcı öğretmen değilim. Ben çarşamba günü başlayacağım. Tiyatro öğretmeniyim. Evet. Ve çarşamba günü başlayacağım. Müdür bey benden rica etti bugünlük bu sınıfa gelmemi. Sonuçta siz gelmemişsiniz artık nedense. Muhtemelen kuaföre falan gittiniz. Baksanıza tüylerinize. <laughs> Yardımınız için teşekkür ederim. Rica ederim canım, her zaman. O zaman siz de tiyatro öğretmeniyseniz çocukları giydirmişsiniz. Tiyatro yapıyorsunuz sanırım. Aa evet. Sizin konu biraz bana sıkıcı geldi de ben de o yüzden İngilizce bir tiyatro yapalım diye düşündüm. İngilizce sonuçta ders İngilizceymiş. <laughs> Anladım. O zaman biz artık derse başlayabiliriz. Aa, ama tiyatroyu bitirseydik ilk önce. Yok öğretmenim, şimdi başlayalım derse. Artık İngilizce dersini seviyorum. Dersin bitmesine zaten birkaç dakika kaldı. Ya da 0 dakika. <laughs> Çıkabilirsiniz. Evet çocuklar. Oh, nefes alamıyorum. Yardımlarınız için gerçekten teşekkür ederim. Tiyatro dersi ne zaman başlıyor? Çarşamba günü başlayacağız işte. Peki anladım. Ben çıkıyorum o zaman. Bu arada sınıfınız gerçekten çok çok ne bileyim böyle duru. Yani duru da değil böyle ne bileyim işte boş biraz. Bayağı boş böyle. Hani biraz böyle dekora ihtiyacı var. Ben de o yüzden hani size yarın dantel getirmeyi düşünüyorum. İstiyorsanız sıraların üstüne dantel koyabilirsiniz. Yani gerek yoktu ama peki istiyorsanız birkaç gün kalabilirler. Ah, her neyse zaten benim sınıfımda bir her tarafta dantel olacak. Neyse o zaman görüşürüz.
Hayatımda bu kadar süslü öğretmen görmedim.
Aa, benim masam nerede? Aa, burası ne kadar boş. İşte şimdi oldu. Du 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 du.